Tılsım uygulaması eski çağlarda banka benzeri bir koruma yolunun olmadığı için kendimizi o devrin insanı yerine koyarsak, gömme dediğimiz işlemin haklılığını daha rahat anlayabiliriz. Yaratılışı itibariyle belirli dua ve kelimelerin çok sayıda tekrarı ile temas kurulan cin taifesi, bu bekçiliği rahatlıkla yapabilmektedir. Bunun süresi asırlarca dahi sürebilir. Burada bir başka inanış da şudur, cinler, yaşamları için ihtiyaç duydukları enerjiyi diğer yollarla birlikte altının radyasyonundan temin etmektedirler. Bu da cinlerin muhafızlık yaparken mutluluk duydukları da onlara özel ilginç bir özelliktir. Burada asıl olan gömü üzerine manevi işlem yapan kişilerin dinli ya da dinsiz olmaları değil, cinlerle temas kurma bilgisine ve onları kullanabilme dirayetine sahip olmasıdır. Geçmişte bu işi yapanlar Yahudi, Süryani, Hristiyan ve Mecusi her inanıştan insanlar olabilirler. Hatta ateistler de bu işi yapabilirler. Bu hiç fark etmemektedir. Bu işi yapan insanlar azaim dediğimiz ilim dalıyla uğraşıp cinleri hizmetlerinde kullanabilen insanlardır. Emir altına alınan ve bizim hüddam dediğimiz bu varlıklar, artık aldıkları emir doğrultusunda ve sahiplerinin üzerine çıkabilecek bir güç olmadıkça, bekçiliğini yaptıkları emaneti bir başkasına kesinlikle vermezler, veremezler. Ölümleri ve sakatlanmaları pahasına da olsa bu değişmeyecektir. Bu durumu böyle belirttikten sonra, yapılan büyü ve tılsım işleminin mahiyeti, yöntemleri yapanları hakkında açıklamaya geçelim. Kilise tılsımları bir kilise paralarına yapılan tılsımlar, genelde kiliselere devam edenlerin ayin sonrasında, çıkış esnasında kilise için yardım mahiyetinde bıraktıklarıyla, derebeylerin ya da diğer idarecilerin pay olarak papazlara gönderdikleri paralar için yapılan büyüdür. Bunlara kahinlerin yaptıkları dinsel içerikli diğer büyüleri de katabiliriz. Bu paralar çok büyük ihtimalle kilise ayin salonunun alt kısmında bulunan papaz odasında saklanırdı. En büyük tılsıma sahip paralar bunlardır, bir de idareci konum yüklenmiş olan papazların parası. Bu papazlar çok varlıklı kişiler olurdu, mezarları yakınına gömülen paralar için yapılan büyülerdir. Daha ziyade geç Roma ve benzeri Bizans dönemleriyle, Ermeni yaşantısı olan bölgelerde bu durum sıkça görülür. İşte bu türden olan para, zinet eşyası gibi gömülere papazların ve kahinlerin en kuvvetli biçimde uyguladıkları, papaz büyüsü ya da kara büyü denilen yöntem uygulanırdı. Tılsımları büyü yöntemleri bugün artık bilinen bu işlerin yapıldığı yerler, kazı esnasında çok zaman problem çıkarır. Buralarda kazı ile beraber yılan, zenci adam, köpek ve benzeri canlı mahlukat çalışanların karşısına çıkabilir. Devlet paralarına yapılan tılsımlar. İki Devlet paralarına yapılan tılsımlar, devlet idarecilerinin ya da önde gelen toplum liderlerinin çoğu kez devlete ait ya da savaş ganimeti olan paralara yapılan tılsımlardır. Mahzın, mağara veya kayalık korunakların benzeri yerlere sakladıktan sonra, çalıştırdıkları insanları öldürerek tılsım yapılır.
Tılsımın çözümü bu tür yerlerde insan kanı istemektedir. Zira gizliliği sürdürmek üzere insan kanıyla bağlılık sağlanmıştır. Böyle yerlerden para alan insanların çok kısa zaman içinde bela ve musibetlere maruz kaldıklarını, ardından ölüm haberlerini bu işle uğraşanlar sıkça duyarlar. Bireysel tılsımlar. Üç kişisel define tılsımları, gayrimüslim din adamlarının define üzerine cin çağırarak onları paraya bekçi yapmalarıdır. Burada daha ziyade, papaz büyüsü, karanlık büyü, kan büyüsü, hayvan, yılan, kurt, ejderha ve benzeri büyüsü, ifrit tılsımı, utarit büyüsü gibi pek çok uygulamalar yapılır. Bunların her birinde çok sayıda cin muhafız bulunmaktadır. Bu sayı yedi ile yirmi bir arasında olabileceği gibi bir ordu halinde de olabilir. Cinler padişahının koruması altında da olabilir. O takdirde değil defineyi almak, yanına sokulmak dahi riskli olabilir. Ancak bağı yapan insanların metodunu bilen insanların, aynı güç ve dirayetinin olması şartıyla bu tür tılsımlar çözülebilir. Definecilerin zaman zaman tılsım çözdürmek için yanlarında götürdükler hoca denilen bazı kişilerin çarpılma sebebi de budur. Olur olmaz birkaç dua öğrenenin yapacağı iş olmadığını bilmek gerekir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.